Efendim herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu Türkiye Ermenistan ilişkileri. Türkiye Ermenistan ilişkileri yeni bir döneme giriyor. Güzel bir döneme giriyor. Detaylarını anlatmadan önce kanalıma abone değilseniz yukarıda abone olma butonuna basın. Ayrıca aşağıda da beğen butonuna basarsanız ve görüş ve eleştirilerinizi de e, yorumlar bölümünde yazarsanız önerilerinizi sizler için daha verimli çalışmalar yapacağımızı bilin. Hakaret içermeyen bütün e, yorumları okuduğumu bilin. E, şimdi neden bu isteği yapıyorum arkadaşlar? Ben YouTube'dan para falan kazanma gibi bir derdim yok. Öyle bir çabam da yok. E, diğer bir kanalımı cezalandırdılar. Şimdi buradan devam ettiriyorum. Orada video yapamıyorum. E, benim derdim bu bilgilerin daha çok insana ulaşması. Çok net söyleyeyim. Konumuza gelirsek arkadaşlar, e, Türkiye ile Ermenistan ilişkileri Erdoğan, Aliyev ve Paşinyan'ın olağanüstü çabaları, bakın Paşinyan'ın hakkını unutmayalım ve en ağır yükü Paşinyan taşıdı. Olağanüstü çabaları sonucunda yeni bir düzleme girdi. Bir, emperyalizmin maşası, kuklası olmaktan kurtarıldı Ermenistan meselesi. İki, Ermenistan diasporanın bir sömürge aracı olmasından kurtarıldı. Üç, Ermenistan'ın bağımsız siyaset izleyerek Rusların Güney Kafkasya, Kuzey Kafkasya'dan ayağının kesilmesi ve en önemlisi Paşinyan geleceği okuduğu için yirmi birinci yüzyılda Ermenilerin, Ermeni halkının yirmi birinci yüzyılda var olmasını sağlama aldı. Ve bunun çok ağır e, psikolojik bedellerini, belki de siyasi bedellerini ödeyecek bir riski göze alarak yaptı. Burada aynı riski Sayın Aliyev aynı oranda ve aynı ağırlıkta aldı. Çünkü toprakları otuz yedi yıl, otuz yıl boyunca işgal edilmiş, soykırım yapılmış kendi halkına karşı yapılmış bir devletle barışı gitmek öyle her baba yiğidin cesaretle e, davranacağı bir iş değil. Ve Erdoğan, Ermenilerin bize yaptığı zulümler, Ermenilerin Türk diplomatlarını şehit etmesi, Ermenilerin Türkiye'nin dış politikasını nasıl yüz yıldır ipotek ettiğini hepimiz biliyoruz, yaşıyoruz ve bunlara rağmen Erdoğan da siyaset ilmik riskini göze alarak, siyaset kefen riskini göze alarak bu sorunu ortadan kaldırdılar. Gerçekten kaldırmaya niyetliler ve e, dikkatli adımlarla gidiyorlar. Böylesine önemli üç siyasi ne yaptı arkadaşlar? Bu uzun süren çalışmalar sonunda çok şükür bir merhaleye geldi. Şimdi ne oldu? Ee, diplomatik kaynaklardan doğrulattım. Hem Azerbaycan'dan hem Türkiye'den. Ee, bizim Büyükelçimiz Serdar Kılıç başkanlığındaki bir heyet Ermenistan'ın sınır kapısı olan, Ermenistan'la aramızda sınır kapısı olan Alican sınır kapısına gidecek ve Alican sınır kapısına geçecekler veya bu tarafta, bizim tarafta e, Ermeni heyetle görüşecekler. Ermeni heyet de öyle sıradan değil. Başlarında çok güçlü şey var, insanlar var. Şimdi bu ilk kez heyetler arası bir görüşme olacak. Türkiye-Ermenistan ikili ilişkilerinin normalleştirilmesi için bazı kararların alınması ve daha önce alınmış olan kararların yürürlüğe girmesi bu toplantıda gündeme gelecek. Bakın bu çok önemli. Daha önce de Alican sınır kapısında yıllar önce görüşmeler almıştı ve o görüşmelerde alınan bazı kararlar hayata geçirildi ve o kararlarda gerçekten hem Ermenistan hem Türkiye tarafı karlı çıkmış. Daha çok Ermenistan tarafı karlı çıkmıştı. Türkiye'nin kısa süreli karlı çıkma durumu yok. Bizim esas uzun vadeli ve sonsuz vadeli olan Türkistan'la, Türk dünyasıyla aramızdaki engelin, Ermenistan engelinin kalkması, yani bir bağlantı kurulması, yani bir koridor açılması. <coughs> Bu koridorda Paşinyan gördü. Toprak boş. E, toprak hayaliyle şey kavruluyoruz, yanıp kavruluyoruz, tutuşuyoruz. Baş edebilir miyiz Türklerle? Hayır. Adam akılcı bir adam. Yunanlar gibi değil. Yunan siyasi liderleri gibi değil. Ve Paşinyan gerçekten ölümü göze alarak, ölümü göze alarak bu işe girişti ve e, çok çok şükür bu merhalelere, mesafelere geldi. Yani şükür şükür Erdal Bey hayırdır Ermenilerden çekil. Yok ya, hep top, toplasam benim oturduğum semt kadar nüfusu yok. Yani top iki iki buçuk milyonluk nüfusu olan bir ülkeden söz ediyoruz. Ama ülke. Ama nedir? Benim geriye kalan <clears throat> toprağımın yirmi katı olan Türkistan'la bağımı arasındaki bağımı koparan bir yer. Ve o, o yüzden ben buranın biraz suyuna giderek onu da elini rahatlatarak bir iş yapmamız lazım. Şimdi bu toplantıda diplomatik pasaport taşıyanların vize prosedürlerinin kolaylaştırılması konuşulacak. Üçüncü ülke vatandaşlarının karayoluyla Ermenistan'dan çıkıp Türkiye üzerinden başka ülkelere geçmesi veya Türkiye üzerinden Ermenistan girmesi konuşulacak. Bu çok önemli. Çünkü yurt dışında milyonlarca Ermeni var ve yabancı ülke vatandaşları. Onlar ülke vatandaşları pasaportlara gelip bizim sınır kapılarımızdan girip işte gelecekler Ermenistan'a, kendi ata yurtlarına gidecekler. Bu çok büyük bir kolaylık sağlayacak. Ee, Türkiye-Ermenistan sınırının ilk etapta bu şekilde açılması konusunda e, zaten mutabakata varılmıştı. Bu daha da işler hale getirilecek.
Ee, bu karşılıklı ziyaret Amerika Birleşik Devletleri, Ermenistan ve Azerbaycan açısından Zengezur geçişiyle ilgili anlaşma imzalanmasının ardından yapılıyor olması çok büyük önem taşıyor. Burada ayrıca, bakın ayrıca Türk vatandaşlarının, Türk e, ticaret araçlarının, aynı zamanda Ermeni vatandaşlarının ve Ermeni ticaret araçlarının Türkiye'ye güvenli bir şekilde gidip gelmesi, koridorlarının konuşulması gerekiyor. Ve sanırım Türkiye Karadeniz'deki bir limanda Ermenistan'a bir bölge ayıracak. Gel babacığım buradan mallarını getir, işte Kars'tan çık Artvin'e, işte örneğin Hopa Limanı'na git, mallarını yükle gemiye, dünya sat. Türkiye böyle bir avantaj da verebilir Ermenistan'a. Ha bizim de avantajımız olur. Ne olur? Karadeniz limanlarımız hareketli olmuş olur. Yani böyle bir e, çok önemli bir gelişme. Ha burada zararlı çıkabilecek tek ülke var. Gürcistan. Zaten bundan önce de geçtiğimiz hafta Gürcistan Cumhurbaşkanı Türkiye'ye geldi. Türkiye o konuda Gürcistan'ın zarara uğramayacağını teminat altına aldığına eminim. Çünkü Gürcistan son otuz yılda hep Türkiye'nin yanında yer aldı arkadaşlar. Hep Türkiye'nin yanında yer aldı. Böylesine vefa bize dostluk, kardeşlik, iyi komşuluk daha doğrusu e, ilişkileri gösteren bir ülkede vefa gösterisi yapacaksınız. Nedir işte? Gümrük duvarlarını indireceksiniz. E, Gürcistan mallarını dünya ihracı konusunda navlun, liman bilmem ne işletmelerinde Gürcistan'a avantajlar sağlayacaksınız. Ki bu Türkiye'nin zararına olmayacak. Aksine Türkiye'nin faydasına olacak. Neden? Çünkü böylece Gürcüler de Gürcüler de buradan hiç bir sorun yaşamadan, zarar uğramadan e, bu işi sürdürecekler. Burada zararlı çıkıp da zararını tanzim etmeye konusunda hiçbir insanı göstermeyen tek ülke var. O da e, bölgemizin en büyük e, Siyonist devleti olan İran Siyonist Molla İslam Cumhuriyeti. Bunlar hiçbir şekilde anlaşmaya anlaşamıyorlar ama Pezeşkiyan yanaşmaya çalışıyor. Pezeşkiyan'a da o Siyonist Mollalar bir iyilik düşünüyordur eminim. Evet, gerçekten Türkiye-Ermenistan ilişkileri bu Alican kapısındaki toplantıdan sonra çok yeni bir döneme girecek. Yalnız sizden ricam dikkat, Ermenistan'a gidecek olan siviller. Ermenistan'da inanılmaz bir Türk düşmanlığı var. Daha ilkokul birinci sınıftan beri onların kafalarına e, Türk düşmanlığı işlenmiş. Çok dikkatli olmak lazım. En fazla kapılar açıldıktan en fazla bir sene sonra bir düşmanı kalkacak. Çünkü Ermeniler gelecek, görecek bizi, bizdeki insanlığı görecek. İkili ilişkiler, komşuluğu görecek, ticarette görecek. Biz kandırılmışız diyecekler.
Sınır kapıları tam açıldıktan bir sene sonra artık Ermenistan rahat rahat herkes güvenli bir şekilde turistik olarak gider, gelir, gezer. Komşu ülke. Hatta eminim eğer bu şekilde devam ederse en fazla iki sene sonra vizesiz gidiş gelişlerde olacak, tabii bir şartla. Azerbaycan'la tam anlaşmaları, Azerbaycan'ın bağımsızlığına ve toprak, e, toprak sınırlarına saygı göstermek ve kabul etmek koşuluyla. Şöyle söyleyeyim, Azerbaycan'ı mutlu etmeyecek hiçbir anlaşma Türkiye yapmaz, yapmayacaktır, yaptırmayacağız. Bu kadar net söylüyorum. Yaptırmayacağımız dediğimiz yani Türkiye halkı olarak orada bizim öz kardeşlerimiz ki bu konuda zaten Türk Dışişleri ile Azerbaycan Dışişleri, yani iki Türk Dışişleri açıkçası e, birlikte çalışıyorlar, koordineli gidiyorlar. Çok sağlıklı ilişkiler yürütüyorlar. Allah bu birliğimizi bozmasın. Bu arada Ermenistan Başbakanı da gerçekten içten kutluyorum. Kendi halkını yirmi birinci yüzyılda var ettiği için. Yoksa size açık söyleyeyim, Yunanistan diye yirmi birinci yüzyılda Yunanistan diye bir devlet olmayacak. Bunu kaydedin. Ölürüz kalırız. Günü gelince hayatta değilsem bir rahmet okursunuz, ruhuma bir Fatiha edersiniz. Hayattaysam da bir teşekkür mesajı yazarsınız. Hoşça kalın efendim.